Kaptan çalışıyor. Yanar. Bu ne lan? Bu çok değişik bir şey.
Ne güzel balık değil mi?
O ne lan? <laughs> Zehirlidir lan o.
Fosforlu balık tuttum.
Caillou gel Caillou. Gelin lan, burada tahta var bak. Alın şuradaki tahta.
Ne oldu?
Ha, bende tahta doludur.
Bu balığı ne yapayım?
Al tahtaları ya.
Şu amca şunu alsana.
<laughs> Ver. Bana doğru uzatman lazım.
Hah. Ananı sikeyim, gitti balık.
<laughs>
<laughs> Gitti lan balık.
Aldım tahtaları. Mavi şeyi sattınız mı?
Ben gemiye bakmam. Ananı, gemi gitti. Lan bizim gemi yok.
Lan gemi öbür tarafta.
Gemiyi çaldılar.
Gemi öbür taraf. Aslı.
Karanlık zaten.
Karanlık.
Karanlık, sisli bir İzmit gecesi. Tripteyim yine, elimde resmin çok koydu. Elveda deyip gitmesi bu kalbim onu.
Kes lan.
<laughs>
Kes lan.
Her bombası.
Ananı lan havaya, havaya nasıl sıktın lan?
Piu.
Hala
Az siktir, gemiye geri geliyor.
Kaldır yazalım.
Gemiye geri geliyor. Sıçtık. Ya arkadaş, bize düşman lazım değil.
Ne geliyor lan?
Biz bize yetiyoruz ya.
Lan kaptana vurmaya utanmıyor musun?
Size bir şey söyleyeyim mi? Size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Biz... Ya bırakın şimdi onu bunu. İki tane gemi geliyor lan.
Nerede?
Aha bak gel.
Ah siktir, arkamızdan geliyor.
Vallahi geliyor. <laughs> Siyah, siyah karşı abi. Gel lan buraya.
Yok.
erkekti.
Hoş geldin Arda.
Başarı E bizde de şimdi kadın karakterli biri var şimdi bu kadar.
Kim lan kadın?
Lan ne bileyim.
Bıyıklarım var lan benim, gerizekalı. Ya Kurtuluş amca. Vallahi giderim bak ya. Ee.
Hadi gidiyoruz hadi.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Adayı tutun.
Benim çok çişim geldi, geliyorum.
He. Lan suya niye atlıyormuş?
Şurada çişimi yapayım da geleceğim, bekle. Ya da ben niye gidiyorum ya?
Suya gidiyor.
Geminin altında yapardım. Küçük çocuğum, ne olacak ki zaten.
Allah. Allah'ım.
Şş, utanmazsınız değil mi lan benimkini görünce?
Kayıyor. <laughs>
Amcalara çıkar diyorlardı hep, çıkarayım mı?
Getir bakalım.
Bakalım mı? Gel bak, gel bak.
Abi tamam.
Şu amca sola geç.
Onur Genji. Dur şey atıp onları durdurabilir miyim ki lan?
Hayır hayır, bırak onu, topa geç, topa topa. Topa geç.
Tamam hadi hazır mısın?
Heh. Hazır olun, atmayın. Bak atma, atma.
Bekle atmıyorum ben.
Yakınlaşsın öyle at. Bekle, ben size göre ayarlıyorum. Nasıl şu anda açı, iyi değil mi?
Hazır mısın? Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam atıyorum.
At.
Attım.
Az. Adamların gemisinde.
Oh! Ya ben giremedim ya.
Ben de giremedim ya. Öf. Bizim gemi nerede?
Aa, iki tane gacı bunlar. İki tane gacı bunlar.
Gacı mı? Ana öp öp.
Evet.
Öp ana bizim gemi nerede lan? Lan bizim gemi batıyor.
As.
Bizim gemi batıyor.
Lan bizim sana verdiğimiz gemiye sıç.
Bizim gemi batıyor. Bizim gemi batıyor. Bizim gemi batıyor lan.
Aa abi iki tane Meiko. Ben bunları eklerim o yüzden.
E, ya Allah'ım bizim gemi batıyor lan. Gemi bat.
Denizde mi?
Evet.
E deniz kızı da geldi ha. Önemli bir şeyin yok şu anda.
Var.
Ne var?
Gemiden düştüm, ben siz gidiyorsunuz. Bak bir de el sallıyor ipneliğe bakları.
<laughs> Aynen o geldi aklıma.
Lan.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Bir de el sallıyor. Tayfa topları doldur.
Toplar hazır kaptan. Ateş edelim mi? Dur top alayım aşağıdan.
Rüzgara doğru yelkeni çevirin. <clears throat> Ateş etme, ateş etme. Etme, bekle, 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 bekle.
Tamam, tamam bekliyoruz. Tamam.
Şimdi bekle. Ha, et, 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 et.
Adamlar beklemiyor.
Gemiye atlıyorum.
Allah! Yattım ben.
Ähm, ich würde mal empfehlen, das Schiff zu löschen.
Aha indirdim hepsini.
Konuşma lan.
İndirdim hepsini. Ne oldu, iyiyiz bence.
Kurtuluş.
Kemal haklı.
Kurtuluş oğlum. Kurtuluş.
Efendim kaptan.
Git harita, git haritaya bak. Hadi koş.
O şey dediğiniz ada nereden bulunuyor?
Ya boş ver, önümüzdeki ilk adayı söyle de gidelim, bir şeyler bulalım yiyecek.
Kaptan nereye mi gittin?
Top mop alalım.
Şuraya git. Sağa doğru git kaptan. Sağında gemi var. Ay ada var bir tane. Ona oraya girelim. Solda da varmış.
Kurtuluş. Koçum.
Efendim kaptan.
Top var mı?
Efendim.
Top var mı top?
Top hepimiz top değiliz kaptan.
Topları doldur.
Var var.
Topları doldur koçum.
Dolu kaptan.
Kurtuluş koçum.
Efendim kaptan.
Aşağıda delik var mı?
Yok kaptan.
Aferin. Yerleri sildin mi koçum?
Tükürdüm yerlere kaptan. Olur mu?
Aferin. Hadi balık tut bakayım. Hadi koçum.
Hemen kaptan. Tamam sandığı almaya gidiyorum. Ben de yanında beni gemiye bağladı.
Lan burada adam var.
He ben de anlamadım.
Vallahi adam var.
Aynen. Vur adamı gitsin.
Ölmüyor.
Gelmiyor mu?
Ha bana yardım edin diyor. Kıyamam.
Nereden biliyor?
Abla gel bak, kayanın arkasında ne göstereceğim sana.
Abla mı?
Evet, Marta.
Aha.
İsmi Marta.
Yenge yenge.
O senin yengen.
Getiriyorum. Gemiye getiriyorum. Hadi gel.
O gemiye atıyor. Hem de bir de gemiye atıyor.
Aha.
Yemek de pişiriyor bana.
Ah ne yapıyor lan bu?
Yengeye yemek pişiriyor.
Tabii tabii.
Aman.
Be careful out there.
Tamam siktir git, ne yaparsan yap. Lan Kurtuluş amca hemen gelmişsin lan. Ne sapık adamsın ya. Bana geliyor. Ananı s- Lan bana geliyor. Lan boss bana geliyor.
Yes, yes.
Şaka yapmıyorum lan.
Çok mu büyük?
Lan geldi geldi.
Tamam dur, karaya geliyoruz ya, Allah Allah. E gel bana doğru. Ya boss dediğimde iki vuruş vurmalık şey o ya.
Ölmedi. İki vurumluk.
Geldim sana.
Öldü. Az siktir. İskelet bomba patlattı bana. Anam yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum. Aa kuru kafa buldum. Kuru kafa buldum.
Al al. Al satarız.
Artık kuru kafam var.
Var.
Şerefe! Yehey! Balak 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 balak.
Kuluk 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 kuluk.
Kaptan bu süt bende kafa yapıyor ya. Onlar da kaptan geminin büyücü konvoy çağırdığımızı haberdar olun.
Peki, peki onun süt olma şey yüzdesi kaçtır acaba?
Tamam. Sıçtık ya. Anam kafam güzel oldu benim ya. Abla süt var mı süt?
Ben
Ay kafam nasıl güzel ha. Abla süt var mı süt?
Abla, bacım bugün benimle çıkar mısın?
Kurtuluş kaptan.
Abla biraz süt koy şuna. Abla süt koy lan şuna.
Evet aslanlarım. Lan Dalyan gel buraya.
Kurtuluş abi.
Bundan sonra benim adım
Abi değil.
Ay.
Kara Kaptan lan, abi değil.
Abi de lan.
Kap
Kaptan de lan. Kaptan
Abi
Kaptan de lan.
de lan.
de lan. Ben de mi giyineyim?
Kaptan
Dayı orada don var mı don?
O yetmiş bir bin liraymış.
Don <laughs> Calvin Klein. <laughs>
Tabi tabi. Bir muhabbet var, sen onu biliyor musun ya abi? Calvin Klein'in sahibinin kızı demiş ki her seviştiğim adamın götündeki donla Calvin Klein yazmasından çok sıkıldım demiş.
Ne dedin ama?
Küfür ettim.
Ya ben anladım da. Jeton birazcık geç düştü kardeşim benim.
Biliyor musun o muhabbeti?
Ama bunun üstüne bir de ceket giyiyormuş.
Bu da bundan yapayım mı?
Of.
Yok ya, bu ne lan? Bundan yapayım mı?
Ben var ya efso oluyorum ha.
Yok lan, bu ne lan? Bundan yapayım mı?
Bu gerçekten bu kurtuluş bana çok tanıdık geldi bu kıyafetle.
Yok lan, bu ne lan? Lan ben neden kadınım ya? Öf.
Oğlum ben kadın olmuşum ya. Üf.
Ona, ona istersen
Tüh.
İvan Kaptan kadar lüks olamaz kimse bu kadroda.
bakarız sonra.
Oyun içi olarak.
Aha.
Havan batsın İvan, havan batsın. Ya ben ne yaparsam yapayım kadınım ya.
Bravo.
Üf.
Göğüslerin de bınıl gibi.
Çok sıkıcı. Ben neden kadınım oğlum ya?
Saçları, aa saç rengini değiştirebiliyor muyuz?
Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi.
Efendim annem hep kız istemiş.
Tıt tıt. Ana sakal buldum. Kadın erkek yaptım. <laughs>
<chuckles> Onu yapmasam
Bir şey diyeceğim, saçın saçın rengi değişiyor mu ya?
Yaptım. Ben artık erkeğim.
Aa bunlar.
Değişiyor değişiyor tabii.
Ya bu neden bana kadın saçı veriyor ya? Heh, erkek saçı.
Erkek, sen hiçbir zaman erkek olamayacaksın aslanım.
Sen öyle san. Şimdi benim yaptıklarımı bir gör, kafayı yiyeceksin. Ben erkek oldum artık.
Ben erkek ol- kestirdim diyorsun ya.
Bak şimdi ne yapacağım bak. Kestirdim mi? O, o biraz taktırdın oluyor, taktırdım.
Hayır yok hayır.
O <laughs>
Hayır hayır. Yapıştırdım mı ne yaptım?
yapıştırdım ben, pardon kestirdim.
Yapaylardan var.
<laughs>
Taktırdım taktırdım. Şimdi bakın bakayım olmuş muyum? Ananı, o ne lan? Oha! Kurtuluş abi, ne olmuş sana? Oha!
Ya aslanım hayırdır sen pis fakir.
Lan sen kaptan olmuşsun.
Gel gel.
Ee, kaptanlık içimizde var.
Oha!
Sen <unintelligible> bir şey.
Lan ben oldum mu? Ben değişmiş miyim?
Burada.
Şimdi bir şey soracağım. Bak, benim bir tane bacağım tahta mı?
Evet. Evet.
Evet.
Kolumda da kanca var mı?
Evet.
Evet. Gözünde de bant var.
Gözümde de bant var.
Tamam.
Saçım nasıl,
Saçı
Bıyık da var.
bıyığım olmuş mu?
var.
Oldu.
Evet.
E tamam, o param o kadar yetti ulan zaten.
Pis fakir. Benim hala elli binim var.
Yarın.
Oha! Bana da versene, bana da versene, ben de alayım.
Yürü git lan pis fakir.
Üf ya. Tamam.
Ben hazırım.
Oğlum sen ne biçim olmuşsun lan öyle Kurtuluş abi?
Eee hayırdır aslanım.
Oha! Dipçik gibisin. Nasıl dans ediliyor? Ben de edeceğim.
Z bir.
Z bir. Oley. Aa, kendimi gördüm. Ana bıyığıma bak. Hasan dayı ne yapıyorsun sen ya? O ne lan? Bunun şimdi harita bir ana solucanı yedi.
<laughs>
Şu abi ne yapıyorsun?
Bana bir şey olmaz aslanım.
Koçum benim be.
Diyecek şimdi.
Şu abi. Aha bu ana ee, bu ne be?
<laughs> Kaptanlığımı kutlama vakti.
Adaya vurayım.
Gel lan buraya.
Kaptanları mı kutluyoruz?
Ka- Ananı bu ne lan?
Hadi bakalım.
Tabii tabii.
Şerefe!
Abi.
Lan salak kaptan. O ne elindeki?
Unut. <laughs> Unutmuşum.
Gerizekalı ya.
Bunu nereden Tamam.
Aa, aa, ben niye bulamıyorum onu ya?
Şerefe! Hayırlı uğurlu olsun.
Q F üç.
He?
Q F üç lan.
He buldum.
Bir öğrenemedin ya.
Tamam. Şerefi. Şerefi.
Şerefe!
Hadi. Çakıştım çık çık çık.
Yudum yeter.
Oh. Ne biliyordum ya, bitir bitir.
Çok içme lan, çok içme lan. Trafik polisi var ileride, çarp çevirme var.
Ne ne ne?
Bir tane varmış, şunu alırız.
Tıs ananı s-
Aha.
Tıs, ne tıslıyorsun lan? Ananı, ay! Soktu.
Sok. Gel emcikleyeyim.
Hayır.
Ne yapıyorsun lan gemide?
Aldıklarımı
Kaçacaksın değil mi lan? Hain.
Ya oğlum aldıklarımı gemiye bırakacağım ya.
Oğlum sana ilk başından beri güvenmiyorum.
Kurtuluş abi.
Sana ben güvenmiyorum lan.
Abi.
Kurtuluş abi bu el frenini indirince nereye gidiyor bu?
Lan sakın. Hayır.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Abi mi dedi o bana?
Dikkat edin kendinize.
Vallahi gemiyi batırırım.
Ölmeyin orada.
<laughs> Allah razı olsun ya, düşünüyor muydun sen?
Sahip çıkın kendinize. Biz çok tehlikeli korsanlarız. Biz herkesi yeneriz.
<laughs>
Biz hazinenin tek sahibi.
Biz herkesi yeneriz. İstedim vermediler. Sen korsansın dediler.
Biz korsanlarız.
Çal bakayım.
Bu da çaldı adam.
Biz hazinenin tek sahibi.
Kayucu. Aferin. Öğrenmişsin. Aferin aferin.
Biz Kurtuluş King.
Kurtuluş King.
Biz
Ya. Ah.
Adamlar döndü, adamlar döndü. Hayır.
döndü mü?
Aha.
Adamlar kayıp kaptan.
Aa vallahi bize geliyor.
Kayu hazır ol. Toplara geç.
İki, iki gemi geliyor.
Toplara geç. Toplara geç. Nasıl iki gemi?
Topa geçtim.
Nerede?
İki gemi var orada. Yok lan tekmiş tekmiş.
Onur. Ya, yine toplan.
Ateş edeyim mi? Lan sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Toplara geç. Lan lan. Bekle bekle.
Ya
Döneceğim, sakin ol. Sen buradan nasıl vuracaksın onları? Zaten sınırlı topumuz var.
adamı çekeyim mi? Adamı çekeceğim bak, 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 bak.
Sen o, sen o adamı çek.
Azıcık sağa dön, azıcık sağa dön.
Sen o adamı döndürüyorum.
Zaten.
Dur.
Dönme lan, dönme, dönme.
Lan dur soldaki gemi, gemilerini tutturun.
Dönme tamam dönme.
Allah geliyor.
Gemileri tutturun. Az siktir top atıyorlar.
Evet.
Tamam bizde.
Evet.
Vuramıyor ama enayiler. Geçin sağ toplara.
Geliyor. Geliyor.
Ateş.
Allah ateş. Ateş ulan.
Ateş. Lan oğlum vursanıza.
Vurdum.
Lan vuramadım.
Vurdum. Ana top yok. Top yok, top yok, top yok, top yok, top.
Aşağıdan al. Helal lan.
Vurdu kaptan.
Bir daha.
Bir tane daha kaptan.
Sola git.
Hazır mısınız?
Aynen.
Hazır mısınız?
Hazırız. Şu abi geç şimdi topa.
Asik.
Ana adam. Şu abi.
Aa salak.
Sağa dön,
Gemisine atlıyoruz.
Oo büyüdü lan.
sağa dön, sağa dön.
Gemisine atlıyoruz.
Sağa dön, sağa dön.
Tamam dönüyorum sağ. Batırın gemilerini.
Vur lan. Oo.
Salaklara bak.
Şey atın gemi. Aa, at, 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 pat, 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 pat. Salak lan bunlar. Hadi oğlum. Şey lan şeyi at, şey at, şey at.
Amacı gidip öldürelim mi?
Aldım.
Su mu doluyor?
Bizim gemi su doluyor.
Lan bizim. Lan niye su doluyor gemi?
Çünkü yara almış. Ben boşaltıyorum.
He, tamir et o zaman kayyum.
Siz, or siz orayla uğraşın.
Sıçtık ağzına, sıçtık gemiyi.
Ha süper.
Aha. Ne oldu? Bak kaptanlığım böyle işe yarıyor işte, görüyor musun?
E, hani adamın ganimetini getirin.
Lan gemi çıktı, gemi çıktı.
Ne oluyor lan?
Gemi mi çıktı?
Hasiktir!
Anı gemi patlat patlat patlat.
Bu ne lan?
Asıl mermi yok. Hayır hayır, çok uzağız. Nereye atıyor? Yakınlaşınca zaten top eksiğimiz yok.
Bu nasıl bir uzaklık lan, adam içimize girecek şimdi.
At o zaman lan.
Attım.
Vuramadın.
Vuramadım.
Ben vuruyordum.
Aha onlar da. Sen de vuramadın, ağzınıza sıç.
Top almam lazım.
Helal lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Lan azıcık. Ha.
Topumuz kalmadı, geçmiş olsun.
Nasıl kalmadı lan? Çık bakayım bende. Nasıl? Top.
Lan remleyecekler.
Heh. Hadi bakalım.
Remliyorlar.
Lan azıcık daha döndür bu gemi.
Dönmem lazım. Dönmem lazım. Çabuk dön.
Tamam dönüyor bakalım Caillou. Hadi bakalım Caillou.
Şu abi bir rahat dursam da çeksem.
Becerebiliriz. Hey aslanım benim.
Devletini getirdim kaptanım.
Bakayım, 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 bakayım.
Aslanım benim be. Bak. Al bakalım. Bu senin zaferin.
Oo, benim sayemde.
Gemiyi kurtardığın için evet.
Yuhuu! Bir şey söyleyeyim mi? Tuttuğum balığa bakın. Tuttuğum balığa bakın çabuk.
Lan oha, yanar dönerli sandık var.
Ya.
Dur. Helal be.
Tuttuğum balığa bakın. Şu abi, şu abi. Tuttuğum balığa bak.
Adam, adam
Şu abi.
Lan top mop var burada, gelsenize.
Şu abi.
dur lan dur, enkor kaldı. Ya onu ben
Enkor diyor ya.
Enkor kaldırma, ben buradayım, enkor kaldırma.
Bak.
fosforlu ışıklı
Bak. Nasıl?
Sandık.
Hazırla.
gemi batıyor.
Şu amca topları hazırla.
Lan
Ananı, ananı, lan.
Gemi batıyor gemi.
Şu amca sıçtık.
nasıl gemi batıyor?
Şu amca neredesin?
Nasıl sıçtı? Size bırakamıyor muyum?
Lan gemi batıyor gemi gemi.
Nasıl batıyor ya?
Tamam yardım edeyim, yardım edeyim. Korkma, sakin ol. Sakin ol, korkma şu amca ya.
Şey atayım mı?
Lan adamlar, adamları batırabilirsiniz bu arada. Toplarını aldım adamların.
Lan bizim gemi batıyor diyoruz ya.
Nasıl bizim gemi batıyor ya? Ben size gemi mi emanet edeyim?
Ya batmıyor, kurtardık, sakin ol.
Ya bu gemiyi süremiyor.
Aa, köpek balığı var.
Nerede? Aa onlar
Aha.
Aa adamları saldırıyor, adamları saldırıyor.
gitti.
Aha gitti.
Onlar gitti. Kaç? Adamlar, adam suda lan.
Adamlar gitti.
Hani lan?
Bak ateş ediyorlar şu anda.
Bize değil ama köpek balığına ediyorlar işte.
Tamam adam, köpek balığı ne diyorlar? Kurtuluş aslanım, şu rüzgara göre yelkenleri çevir.
Çevirdim ya kaptayım.
Topları doldur.
Dolu kaptayım.
Tamam şimdi birazcık şey yap da. Tam aslında var kafalama gir ya.
Aynen ya. Ama köpek megalodon bizi indirir.
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı.
Megalodon bizi indirir. Yapmayın.
Bekle, köpek balığını sağlayarak geçeceğim.
Lan geçsek de
Kurtuluş aslanım, yelkenleri rüzgara doğru çevir diyorum. Bak gitmiyoruz.
çevirdiğim dur.
Bak şu an gemi duruyor yerinde, gitmiyoruz. Hazır mısınız?
Çünkü tersine geliyor.
Hazır mısınız? Topa geç, topa geç, topa geç.
Hazır.
Topa geç.
Hangisi hangisi? Sağdaki, sağdakileri ayar. Aa burada. Lan adam bizim gemide aşağıda ya.
Ben dedim ya size.
Ja. Das ist das.
Abi dedim ki megalodon var onların orada.
Oh.
Bırakalım onu.
Ya.
Ja, alles. Dreimal tot.
Ja, ich bin tot.
Hacı varmış lan bunların. Ben bunları alırım.
Das ist. Ja, das ist.
Hayır inşallah alırsın.
Aha kızı uyandırdı.
Bizi arıyorlar.
Ist das schon weg oder wie?
Aslanım Caillou indir. İlk ateş et.
Ah, der ist bei uns.
Helal. Geliyorum. Kılıç kılıç kılıç. Aa köpek kılıç.
Ah siktir ya. Birini vurdum.
Onur abi beni kaldırabilir misin?
Bak.
Nein.
Seni kaldır.
Aa, Kurtuluş gel oğlum buraya. Kurtuluş.
Geliyorum. Geliyorum kaptayım.
Yelkenleri sola çevir oğlum. Rüzgar döndü.
Yo rüzgar hala iyi kaptayım.
Öndekini, öndekini.
He tamam kaptayım.
Enkor attıracağım.
Tamam.
Aynen. Kaptayım sen mi sen mi saldıracaksın ben mi
Enkor balığı.
Şimdi soldaki toplara geçin.
saldıracağım?
Soldaki toplara.
Oha.
Lan kaptayım.
Şimdi. Lan at, lan atsana Kurtuluş.
Attım kaptayım.
Aferin. Dönüyorum. Bekle. Bekle dönüyorum. Bekle.
Ateş etme ateş et.
Bekle, bekle. Lan bekle, boşa gidiyor.
Lan ateş etme.
Bekle.
<laughs> Günah günah.
Sen günah günah.
Ya dönsene lan.
Hani enkor attırıyordum.
Dönmüyor ya. O siktir geliyor.
Kaptayım tırmayacağım şurayı. Aa geliyor. İyi kurtardık ya.
Oh be. Oh be. Lan bekleyin lan bekleyin.
Aa o büyük gemi. Lan
Ya belki yelkene denk.
Aha <laughs> ucuz atlattık. Şimdi bekleyin.
Abi. Nasıl atalım? Aa dur.
Şimdi.
Nasıl atalım?
Öndeki şeyi onları tutturmayın.
Şimdi
Şimdi.
Aa tuttum.
lan ne oluyor? Uykum geldi.
Ne oluyor lan? Az. Hayır ya, hayır ya. Bunu attıktan sonra olmamalıyım.
Ne oldu?
Aa gel. Saldır, saldır.
Bot lan lan bot.
Hadi saldırın.
Ya ya.
Hadi.
Biz aa.
Lan ateş etsene.
Tut onu, tut tut.
Ben ikisiyle nasıl?
Kurtuluş tut onu.
Hadi sene lan!
Dur. Nasıl kendimize doğru çekiyoruz?
Şeyi de basılı tutacaksın sağa.
Ya ben size daha ne yapayım ya?
Çekiyor zaten. Allah. Ben atlıyorum.
F bir pilotu gibi kullanıyorum. Hadi lan.
Ben atlıyorum.
Atla atla.
Uç.
Atladım.
Enkor çek. Lan çapayı çekin lan.
En Aa Enkor.
Hayır.
Enkor yok şimdi.
Çapayı çek.
Nerede lan bu deniz kızı?
Hadi lan hadi. Destek gelin.
Lan Kurtuluş amcayı geçtik lan.
Aha. Yemek. Yemek.
Ya çapayı atmıyor musunuz?
Lan çapayı yapamadım.
Geliyorum.
Yani gemilerine niye el koyamadın?
Enkor yok ki onun.
Güzel.
Koydu.
Abi senin sesin yok.
Öndeki şey yapıyor.
Bir dakika.
Gemi dur.
Sen abi tek bana mı değişik geliyor?
Öyle öyle. Sesi öyle şu an.
Abi geçmiş olsun.
Oo, iyi patlattım he.
Uyku. Tuttur o gemiyi, tuttur o gemiyi.
Tuttum, tuttum.
Tamam. Enkor atın. Enkor atırsak dururuz değil mi?
Çek. Bilmiyorum. Yok, koparır koparır.
Koparır mı? Ba- basmamız lazım o gemiyi.
Azıcık şey yapın. Tamam, azıcık şey yapın.
Ben
Basıyorum.
Yaklaş, yaklaş.
şurada gemide duruyorum. Sıkıntı yok.
Ya.
Siz gidin alın o gemiyi.
Arkadaşlar dua edin inşallah yapabilirim.
Ölsene lan.
Ölmeden alırız.
Hayır, olmadı.
Olmadı değil mi?
Ne olmadı?
Atlayamadı gemiye.
Gemiyi falan.
Atlayamadı mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldim.
As, ne yapıyor?
Ah siktir.
Lan bizim gemiyi patlattı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Şu amca ne yapıyorsun?
<laughs> Delirdim çocuğum.
Gel. Bas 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 gemiyi basın.
Ne oldu lan?
Kayyucum item topluyorsun. İtem topluyorsun.
Ben öldüm.
Bol bol itemleri. Nasıl öldü?
Aa yo, ölmedim. Nasıl oldu lan bu?
Tamam item, item topluyorsun.
Sen gemiyi... Ben... Sen gemiye bakıyor musun?
He he gemi bende.
Tamam ben gidiyorum.
Git item topla koş. İtem toplamaya koş oraya. Gemi sapasağlam. Sıkıntı yok. Bol bol item almaya gidin. Geleyim mi iki dakika hemen böyle? Aa enkorumuz yok.
Aa, kaptan öldü.
Kaptanı elli kere öldürdüm de zaten.
Bir şey yok değil mi?
Lan oğlum biz bu gemiyi geçiyoruz.
Bana yemek, bana yemek lazım. Bana yemek lazım. Şu amca bana yemek lazım. E, aa ne güzel lan. Oha.
Evet çok iyi ya.
Lan gökyüzü ne güzel. Oha.
Nereye gidiyoruz o? Onuncu ya. Dur yönünü çeviriyorum.
Tuttum. Heh tuttum.
Çok güzel.
Kanon geçti. Kanon geçti.
İki kişiler.
Sıkıntı yok, yeriz.
Kanonda. Kanon.
Giriyor muyuz kafalama?
Ee, kafalamayı bilmem de.
Yap.
Boardladım.
Sana şey yap. Ya ben gemiyi atlayamadım. Nasıl? Bakalım
Anchorladım. Anchorladım.
çok güzel. Deniz anası hemen çıktı. Hadi lan, nerede bu?
Hı, bizim gemi niye gidiyor lan? Enkorat.
Anchorladım.
Batırdın mı? Bir sürü vurdum he.
Aa, suya, suya düştü. Suya düşmüş biri. Biri suda.
Lan adam burada burada burada. Adam burada bizim gemide ya.